Sakin. Çok sıcak ya. Kavga yok.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinizde olsun. Kim sevgi için bir toz tanesi kadar sevgi ekiyorsa toprağa, Rabbim birini binesin, Rabbim dara sokmasın, Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun. Videolarımı paylaşan, mama desteğinde bulunan, yorum yapan, beğenen herkesten Rabbim razı olsun. Rabbim ne derdiniz varsa derman eylesin inşallah. Rabbim hasta olan bütün hastalara Şafi isminde şifa eylesin inşallah. Rabbim sokakta yatan, dışarıda olan bütün canların yardımcısı olsun inşallah. Amin inşallah. Bir de Murat Tuğrul kanaldan Murat Tuğrul abi, Allah senden razı olsun. Az bir miktar da olsa canlara destek oldun. Rabbim birini bir yesin, Rabbim dara sokmasın. Allah hayrınızı kabul etsin. Ölmüşlerin hayrı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Lütfen etrafındaki sokak hayvanlarına sahip çıkalım. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım. Bunlar can. Allah'ın sessiz kulları. Lütfen canlara sahip çıkalım. Sevgi paylaştıkça çoğalır. Sevgi paylaştıkça güzeldir. Bir insanın bir cana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sevgiyle, saygıyla yaşayalım hayatı. Her yerde mutluluktan çiçekler açsın. Kimseyi kırmayın, incitmeyin. Ölümlü dünya. Yaşam bütün canların hakkı. Kimsenin kimseyi kırma, incitme hakkı yoktur. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Şakir. Şakir sen ne yapıyorsun oğlum? Yine deliyorsun bir şeyler. Şakir. Ne yapıyorsun oğlum? Aslan Şakir'im benim. Bir sana mama vereceğim. Sabırsız geveze benim oğlum ya. <laughs> Aferin sana Şakir, aferin. Hiç kendini aç bırakma. Sen acıktın mı? Şş, tamam, sürme tamam. Sen acıktın mı? Şşt, hayır, paşa karışma. Karışma, çocuklar kalkıyor. Maşallah size, maşallah. <laughs> Canavarlar, canavarlar sizi. Şş, hayır, kavga yok. Maşallah maşallah, siz ayaklanmışsınız ha. Kimse sizi zapt edemez artık, gel.
Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Ay Zula'yı patlattın. Ha Şakir. Afiyet olsun benim Şakir'ime. Zula'yı patlattın Şakir'e. Afiyet olsun Şakir'ime benim. Rus. Rus gel kızım. Gel kızım. Ey maşallah sana. Maşallah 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 maşallah. Kıskanç sarı hemen geliyorsun ha. Maşallah maşallah. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Şakir. Oğlum sana vereceğim. Sana mama vereceğim.
Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Herkes rızkını yiyor. Karıncalar, kuşlar, böcekler, köpekler. Herkes rızkını yiyor. Bak köpeklerin karnı doydu, sıra martılarda, güvercinlerde, kargalarda. Herkes birbirine sevgiyle, saygıyla yaklaşıyor. Herkes birbirine müsaade ediyor. Afiyet olsun canlarıma. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Şakir gel. Şakir. Gel. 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 Al oğlum. Al. Al. Şunu kirletme. Al. Hesaba karışma. Hesaba karışma. Gel. Gel gel.
Şakir. Bir işe de yaramıyor. Ne bari bana yardım et. Gerçeği gözcülük yapıyorsun. Sorun yok. Korkma kuzum benim, kuzum benim. Yemek bıraktım. Çık, ben gidiyorum. Sen de çık yersin, tamam mı? Hadi afiyet olsun size.
Şakir. Ne yapıyorsun oğlum? Bir şey çalmaya çalışıyorsun ama çalacak bir şey yok Şakir. Ne istiyorsun benden? He? Ağzın açık kalmasın. Ne istiyorsun? Ney ney? Karnın desen karnını doyurduk.